Şaşkınım ve öfkeliyim. Para hırslarıyla ve insanların hayatlarıyla oynama cüretleriyle beni tehdit ediyorlar. Türkiye'deki kirli zihniyetlerini, mafyatik kafa yapılarını, insan haysiyetinden nasibini almamış dillerini ve uslarını dünyanın her yanına taşıyan insanlar tehdit ediyor beni. İrep, kara listeye eklendin. Yakında oradaki çeteler seni vuracaklar. Demedi deme. Daha önce de mesaj yolladılar kaç kez, kaç ayrı kanaldan. Bu gördüğünüz Kanada Rezil de Eder Vezir de adlı yayınıma yazılmış bir yorum. 2025'in son yayınıydı. Diyelim ki aslında iyi niyetiyle uyarmış bir izleyici de aslında çetelerin varlığının itirafı da olmuş bu mesajı. Bu çete dedikleri şebeke diyorlar aslında kendilerine, şebeke. Korktum da o yüzden size şikayet edeyim diye paylaşmıyorum bunu. Bu tehdidi neden yaptıklarını bilin ki sevdikleriniz bu çetelerin elinde heba olmasını istiyorum. Ve bu ülkeye dair algılarınızda. Gazetecilerin nasıl kolayca yalnızca siyasilerin değil her türlü çıkar grubunun, her türlü yasa dışı oluşumun hedefi olduğunu da görün. İşini yapan, hele ki işini iyi yapan gazetecilerin her gün nelerle, nasıl insanlarla muhatap olduğunu görün. Bu üstü örtülü tehdit uyarı yorumunun yazıldığı yayınımda tam da şöyle dedim. Bir ülkenin yeni siyasi kararlarının artık bazı insanların o ülkede kalamayacağı gerçeğine evrildiğini yasalar, uygulamalar ve verilerle anlatmak gazeteciliğin bir parçası ama yoruyor be sevgili izleyicim. Yoruyor be sevgili izleyicim. Anlamıyorlar. Yormakla kalsa iyi. Bu cümle ve Kanada'nın yeni yasaları ve uygulamaları hakkında anlattıklarım beni bu tehdidin arkasındaki insanların ve şebekelerin hedefine koyuyor. İltica etmeleri için buraya getirdikleri ve getirmeye çalıştıkları insanlardan kazanacakları yüz binlerce, belki milyonlarca dolarlık kar ağlarında gedik açılacak diye dertleniyorlar. Türkiye'den çıkıp kurdukları büyük ve derin insan kaçakçılığı ağına şöyle bir umutla takılanları yalnızca kendi söylemleriyle beslemek istiyorlar. Benim son derece net, bu ülkenin siyasi ve yasal değişimlerini aktarmam rahatsız ediyor onları. Çünkü onlardan parlatılmış Kanada rüyası paketini almaktan vazgeçen ya da emin olamayan her insan on binlerce dolarlık kayıp demek bu şebekeler için. 2023 Mart'ında Quebec'teki Roxham kapısı kapanmadan daha kolaydı işler. Türkiye'den gel, Meksika'ya geç, geç nehirden, ver parasını çık Amerika kampından, hop gel Kanada'ya elini kolunu sallayarak sınırdan. Instagram'dan mesaj atmıştı bana, fotoğraf yollamıştı biri. Omuzlarına almış küçük çocuğunu, karısının kucağında bebekleri, abla geçiyoruz Allah'ın izniyle 2-3 haftaya oradayız diye. Kendi seçimleri, kendi hayatlarıydı. Saygı duydum hep. Tabii sonra anladım nasıl bu sınır nehir geçişlerinde teşekkür videoları, mesajları çektirdiklerini insanlara. İşte böyle gerçek, gelin siz de gelin diye.
O şebekeler ki Türkiye'den sahte mahkeme belgesi bile hazırlıyorlar. Ben bunları malzeme yapmadım yayınlarımda. Onlarca iltica etmiş arkadaşım var, yüzlerce tanıdığım var. Hangisini anlattım bir ekranda? Niye anlatayım ki? İltica yasal ve kutsal bir haktır dedim defalarca bu ekranda. Haklarını bilebilmeleri için yayınlar yaptım sığınmacıların. Hakları kadar ödevlerini de bilsinler. Burada sağlam hayatlar kurabilsinler, yollarını kaybetmesinler diye yaptım bu yayınları. Çok büyük, çok dallı budaklı bu şebekeler ama biliyor musunuz? Bu yaz yine hikayesini not aldığım bir genç vardı. Gaziantep'ten Kanada'ya gelişinde geçtiği yol. Bakın, Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan başlayan yol. Kuveyt, Etiyopya, Brezilya, Dominik, El Salvador, Guatemala, nihayetinde Meksika'ya geliyordu. Oradan da Amerika, Kanada işte. İnsanın nefesi sıkışıyor sayarken. Bir şebekeden bir kartele, birinin elinden diğerine geçe geçe, düşe düşe gelen, varını yoğunu, bazen akıl ruh sağlığını kaybetmenin eşiğine gelen bu gençler. Yüzlerce hikaye var bende yazılı not defterlerimde. Hep daha iyi anlayabilmek için, daha iyi analiz edebilmek için. Peki niye ciğersizce tehdit ediyorlar beni? Çünkü paketledikleri Kanada hayaline toz konduracak gerçekleri duymalarını istemiyorlar insanların. Hem gelmeyi zorlaştıran, hem geldiklerinde kalıcı olmayı zorlaştıran gelişmeleri bilmesinler istiyorlar. Bir de ayda 10.000 dolara işin hazır hayalini sattıkları insanlara Kanada'nın dünyanın hiçbir yerinden farklı olmayan ekonomik sıkıntılarını anlattığım için öfkeleniyorlar bana. Ekonomi nasıl mı sıkıntılı? Nüfusun son 3 yılda nasıl hızla yükseldiğini biliyorsunuz. Ama bu artış kişi başına düşen gayri safi milli hasılaya yansımadığı için sıkıntılı. Kanada İstatistik Kurumu verilerine bakın. 2017'de 36 milyon 700 bin olan nüfusta kişi başına düşen gayri safi milli hasıla 58.657 dolardı. 2024'te nüfus olmuş 41,5 milyon, kişi başına düşen gayri safi milli hasıla 59.700 küsür. Bu her bir Kanadalı'nın ekonomik pastadan aldığı payın küçüldüğünün göstergesi. Ekonomik belirsizliğin kanıtı bu. Bakmayı ve anlamayı bilene elbette. Durun, bugün ekonomiye dalmayacaktım. Kafayı bir toparlayayım. Bakın, daha bir hafta önce Quebec sınırından yürüyerek geçmeye çalışan 19 kişilik grubu RCMP yani Federal Polis Gücü takip etti ve yakaladı. Ulusal haberlerde manşetti bu geçtiğimiz cuma günü. Gecenin dondurucu soğuğunda Amerika'nın New York eyaletinin kuzey sınırından yürüyerek girmiş, Montérégie'de Havelock bölgesinde ilerleyen yaşları 1 ile 60 arasında değişen Haitililerden oluşan bir gruptu.
Polis basın bülteninde yakalananların hepsi iltica talebinde bulundu diye yazdı. Bültende ayrıca polisin bu insanları almak için yakınlarda beklediğini düşündüğü bir kişiyi gözaltına aldığı bilgisi de vardı. Bir de uyarısı vardı polisin. Hazırlıklı değilseniz soğuk, dondurucu ve ölümcül olabilir diye. Hayatınızı tehlikeye atmayın buralarda demenin Kanada polisçesi, kibarcası bu. Elbette bu grubu da topluca hastaneye götürdüler. 1 yaşındaki bebeği, 3 yaşındaki çocuğu donmaktan kurtarmak için. Bu sabah polisin yeni bülteni geldi. Sığınma talepleri incelendi, kabul görmeyenler Amerika Birleşik Devletleri'ne geri gönderildi diyor bültende. Sayı vermiyor. Güvenli 3. ülke anlaşması gereğince önce Amerika'ya gelmişseniz Kanada'ya geçip iltica edemezsiniz. Ancak istisnaları vardır. Mesela Kanada'da yasal ikamet eden yakın akrabalarının olması gibi. Tabii Montreal'in en büyük göçmen grubunun Haitililer olduğunu söylemem lazım. Şimdi bu haberi ulusal medya geçiyor. Federal polis bülten üstüne bülten yayınlıyor ama ben yaptığımda çetelerin hedefi oluyorum. Ne acayip değil mi? Ve dahası var. Yine ulusal medyaya bakın, manşet haberdi. Quebec sınırından geçerek sığınma talep edenlerin sayısında büyük artış diye. Ancak Kanada genelinde toplamda %43 düşüş var bu yıl sığınma başvurularında. Şimdi bu yayın başvurulardaki düşüşün nedenlerini yeniden anlatacağım bir yayın değil. İsteyen geçmiş videolarda izlesin. Bu yayın işte bu düşüşe yol açan nedenlerin bilinmesini istemeyen çete insanlarının, şebekelerin beni tehdit etmesinin yayını. Çünkü ne olup bittiği bilinmesin istiyorlar. Aman insanlar bilmesin, aman gelsinler umutları ve dolarlarıyla. Yazın yine Quebec sınırından yasa dışı giriş yapanları kamyonete doldurup taşırken yakalanan Türkleri haber yapmıştım, hatırlıyorsunuz değil mi? Birinin ailesi ulaşmıştı bana, perişanlardı üzüntüden. Birinin ailesine ben ulaşmıştım, ne desek ki demişlerdi. Sürüyor işte mahkemeleri. Birinin de çevresi tehdit etmişti beni. Bunlar da kendilerince şebekelerdi işte. Bir de vizenizi alır getiririz sizi buraya, bir güzel iltica ettiririz, bize güvenin diyenler var. Bir de zaten Kanada'da olan ancak yasal kalış süreleri sona ermekte olan ya da tünelin ucunda artık bir ışık göremeyenleri iltica talebinde bulunmaya ikna etmeye çalışanlar var. Göçmenlik hukukunu hiçe sayanlar, gerçekleri gizleyenler, umut satanlar. Onların da pek farkı yok bu çetelerden. İsmi lazım değil bir genç adam da YouTube kanalı açmış birkaç ay önce. Özenle iltica başvurusu yapılır diye video yapıyor. Bir de benim görüntümü koyup işte bu kadın sizin gelmenizi istemeyen kadın diye beni hedef gösteriyor. Göstermeyeceğim kanalını. Hiç prim yapmasın üstümden. Kötülüğü kendine kalsın. Ama bakın aklı selim bir izleyicisi ne yazmış bu kişiye.
Eleştirilecek yanları mutlaka var ama hedefe konulacak şekilde yorum yapman pek yerinde olmamış. Çevremizde ne kadar cahil insanların olduğunu tahmin edebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bunlardan bazıları akla gelmeyecek şeyler yapacak olursa hesabını verebilir misin? Cidden kim verebilir hesabını? Bunun gibiler, aynı zihniyette olan, beni kara listeye alan çeteler mesela. Bunlar bana ve aileme zarar vermeye teşebbüs ederlerse ne olacak? Bakın, bu İREP'in yayınları yeni bir hayat arayanların naif hayallerine balta vuruyor tartışması değil. Bu yeter ki musluk kesilmesin derdi birilerinin. Mafyatik, kirli zihniyetleriyle, para ihtiraslarıyla çeteleşen, eminim ki kendilerince büyük ve güçlü ama vicdansız insanların Türkiye'den dünyanın her yanına taşıdıkları zehir bu. Benim yaşamım ve mesleğimin haysiyetini bu tehditlere karşı koruyacak insanların, izleyicilerimin olduğunu bilerek ve hissederek bu yayını kapatmak istiyorum. Yeniden görüşünceye kadar esen kalın. Bakın, ben Turkish Voice of Canada'yı göçmenlik kanalı olarak kurmadım. Ekonomi, hukuk, sosyal haklar, insan hikayeleri, siyaset anlatayım. Bazen toplumla yetkililer arasında, bazen de toplumun içinde köprü olabileyim diye yapıyorum yayınları. Ama göçmenlik bu ülkenin siyasi ve ekonomik gündeminde tepeye yerleşti artık. Yasa üstüne yasa yapılıyor. Uygulamalar değişiyor. Ben halkın derdi kadar bu ülkenin hükümetinin gündemini de aktarıyorum size. Bu yüzden geliyor o göçmenlik videoları önünüze. Yoksa yerleşik Kanadalı hayatların ya da yerleşme azmiyle harıl harıl çalışanların derdi değil ki bu haberler. Ama bu haberler ülkeyi şekillendiren, ekonomik ve siyasi anlamda şekillendiren haberler artık.